İPARD üçüncü Tanıtım Bilgilendirme Toplantısı Nevşehir'de bir otelin toplantı salonunda gerçekleştirildi. Yapılan toplantıya Nevşehir İl Tarım ve Orman Müdürü Özgür Memiş, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İl Koordinatörü Recai Turan, Kozaklı Belediye Başkanı Akif Kabukçuoğlu, Çat Belediye Başkanı İbrahim Ertürk, İPARD Yönetim Otoritesi Koordinatörü Batu Benli, vatandaşlar ve S T K temsilcileri katılım sağladı. Yapılan toplantı bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla birlikte başladı. İlk olarak konuşmacı olarak İPARD Koordinatörü Batu Benli vatandaşlara İPARD hakkında genel bilgiler verdi. Benli konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Sayın İl Müdürlerim, Sayın İl Koordinatörüm, değerli katılımcılar, e, sizleri saygıyla selamlıyorum. İsmim Batu Benli, e, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü İPARD Yönetim Otoritesi adına buradayım. E, bugün sizlere İPARD üç programı hakkında bir bilgilendirme e, sunumu hazırladık. Bunu sizlerle paylaşacağız. E, sunum bittiğinde de soru cevap alacağız e, sizlerden. E, öncelikle sürekli yönetim otoritesi e, diyoruz. Yönetim otoritesinin ne olduğunu e, sunumumuzun başlangıcında sizlere açıklamak istedik. E, Tarım Reformu Genel Müdürlüğü bünyesinde e, bir birim yönetim otoritesi, İPARD Yönetim Otoritesi olarak geçiyor. E, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın, e, Bakanlığımız Merkez Teşkilatı görev yönergesinde e, Genel Müdürlüğümüzde bir daire başkanlığı olan Avrupa Birliği Yapısal Uyum Yönetim Otoritesi Daire Başkanlığı tarafından e, İPARD programının işlemleri yürütülüyor. Aynı zamanda da e, iki bin on dokuza yirmi sayılı Cumhurbaşkanlığı Genelgesi kapsamında da e, politika, ilgili politika alanları altında T K D K ile e, eşgüdüm içinde e, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sorumlu kurum olarak belirlendiği yazmaktadır. Yönetim Otoritesi'nin görevleri nelerdir? Yönetim Otoritesi e, İPARD programının hazırlanması, izlenmesi, değerlendirilmesi, raporlanması, değiştirilmesi, e, tanıtım ve görünürlük faaliyetlerinin e, yürütülmesinden sorumludur. E, aynı zamanda yılda iki kez düzenlenen İPARD İzleme Komitesi'nin de sekreterya görevini yürütmektedir. E, burada e, T K D K ile e, uyum içerisinde çalışmaktadır. E, T K D K programın uygulama birimi e, olarak geçerken Yönetim Otoritesi, yani Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'nün buradaki e, misyonu e, politika belirleyici olmak ve Avrupa Komisyonu ile e, müzakereleri e, yürütmektir. E, bu kapsamda da e, Avrupa Komisyonu'nun D G Agri, yani Tarım ve Kırsal Kalkınma Genel Müdürlüğü tarafından aynı T K D K gibi akredite edilmiş e, bir kurumdur. E, Yönetim Otoritesi Başkanı Tarım Reformu Genel Müdür Yardımcısıdır. E, Sayın Osman Yıldız e, bugün e, buraya gelecekti ancak Sayın Bakanımızla olan bir e, programı çıktı. Bu nedenle selamlarını iletti e, sizlere. E, Yönetim Otoritesi ve T K D K gibi e, paydaşlarımız da var. Bunlardan bir tanesi Ulusal Akreditasyon Yetkilisi e, Bütün İ P A bileşenlerinde e, komisyon ile e, müzakereleri yürüten Hazine ve Maliye Bakanlığı, Ulusal İ P A Koordinatörü olarak Avrupa Birliği Başkanlığı ve Denetim Otoritesi olarak da Hazine Kontroller Kurulu Başkanlığı bir görev yapıyor. Yani bu yapıda beş adet birim var. E, bu slaytta gördüğünüz son satırdaki üç adet paydaş bütün İ P A bileşenlerine ait. Ancak T K D K ve Yönetim Otoritesi e, İPARD'a ait. İPARD programı sektörel anlaşmanın sekizinci maddesi gereğince e, yönetim otoritesi tarafından hazırlanır. Sorumluluk yönetim otoritesindedir. E, bu kapsamda biliyorsunuz e, iki bin yedi iki bin on üç yıllarını kapsayan İPARD bir programını biz ülke olarak otuz bir Aralık iki bin on altı tarihinde kapanışını yaptık. E, bir milyar avrodan daha fazla bir e, hibe desteği e, ödendi.
Bizim e, soğutma kapasitesi üç bin tondur. En az elli ton işletme kapasitesi var. Bu içeri depoladığımız malın bir kısmını İstanbul Bayrampaşa'da kendi dükkanımızda pazarlıyoruz. Kalan fazlalığını da Libya, Suriye, Irak ve Hindistan'a gönderiyoruz. İPARD'dan bahsetmeseydi ben şu anda kurmuş olduğum sistemi bu büyüklükte kuramazdım. İPARD'da işletmemi kurdum. Civara.
Ama destekleri aldıktan sonra, bu inşaatı tamamladıktan sonra şu anda iki yüz yirmi kişiye istihdam sağlıyoruz. Üretimi biraz daha arttırmak istiyoruz. Bunun için paketleme makinalarımız, dönerle ilgili makinalarımız, hamburlar, bunlarla ilgili yeni makineler alacağız. İPARD ve bakanlığımızın vermiş olduğu destekler var. Biz onları takip ediyoruz. Biz üretimimizi arttırdığımız için daha çok ürün satıyoruz. Daha